Bismillahirrahmanirrahim. İttihat ve Tesanüt derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde bir mektup. Üstad diyor ki hayat vahdet ve ittihadın neticesidir. Birliğin, birleşmenin neticesidir. İmtizaçkerane kaynaşarak, her mana, her açıdan kaynaşarak e, gerçekleşen ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider. Yani maneviyatımız, maneviyatımızın sağlıklı bir şekilde devamı vahdet ve ittihadımızı muhafaza etmemize bağlı. Ve la tenazeu fetefşelu ve tezhebe rihukum. İhtilafa düşmeyin, sonra cesaretiniz kırılır, kuvvetiniz de elden gider. Cenab-ı Hak ikaz ediyor bizleri. İhtilafa düşmeyin, yoksa cesaretiniz kırılır, kuvvetiniz de elden gider. Kuvvetimizin ve cesaretimizin kaynağı ittihadımız, birlik içinde olmamız. Enfal suresi kırk altıncı ayet bu. Bu ayet işaret ettiği gibi tesanüt bozulsa cemaatin tadı kaçar. Bilirsiniz ki üç elif ayrı ayrı yazılsa kıymeti üçtür. Tesanüdü adediyle, bu sayıların tesanüdüyle dayanışmasıyla içtima etse, bir araya gelse, toplansa, birleşse yüz on bir kıymetinde olduğu gibi. Ki bunu daha evvelki okuduğumuz bir derste bir, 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 üç, dört elif örneğiyle Üstad İhlas Risalesi'nde başka bir şekilde izah etmişti. Burada da üç elif birleştiği zaman yüz on bir kıymetinde olduğu gibi sizin gibi üç dört hadim hak, hakka hizmet eden üç dört insan ayrı ayrı ve taksimül amal olmamak cihetiyle hareket etse, müstakil, birbiriyle irtibatsız, kopuk ve iş bölümü de yapmadan, işbirliği de yapmadan hareket etseler, kuvvetleri üç dört adam kadar da ancak. Her birine kadar kuvveti varsa o kadardır. Eğer hakiki bir uhuvvetle, birbirinin faziletleriyle iftihar edecek bir tesanütle, demek ki bu da ayrı bir ihlas prensibi zaten, birbirinin faziletleriyle, hizmetleriyle, başarılarıyla iftihar edecek kadar bütünleşmiş olmak. Böyle bir tesanütle, dayanışmayla, birbirinin aynı olmak derecede bir tefani sırrıyla birbirine fani olmak. Bu da gene ihlas dersinin içinde yer alan mesajlardan biri. Bu tefani sırrıyla hareket etseler o dört adam dört yüz adam kuvvetinin kıymetindedirler.
Yani üç yüz adam, dört yüz adam, dört bin adam. Yani bu artık o tesanüdün kuvvetine göre o manevi kuvvet de artıyor. Sizler koca Isparta'yı değil, belki büyük bir memleketi tenvir edecek elektriklerin makinistleri hükmündesiniz. Burada Isparta Nur talebelerine hitaben yazılmış bu mektup Barla döneminde, Barlali mektuplarından birisi. Ama diyor ki sizi sadece Isparta ile sınırlı bakmayın bu meseleye. Büyük bir memleketi, hatta dünyayı tenvir edecek, nurlandıracak elektriklerin makinistleri hükmündesiniz. Makinenin çarkları birbirine muavenete mecburdur. Gene okuduğumuz derslerden biriydi. Bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz biz. Bu çarklar birbirine yardım etmeye mecburdur. Hem birbirini kıskanmak değil, belki bilakis birbirinin fazla kuvvetinden memnun olurlar. Şuurlu farz ettiğimiz bir çark daha kuvvetli bir çarkı görse memnun olur. Çünkü vazifesini tahfif ediyor. Daha kuvvetli bir çark çalışınca kendi vazifesi hafifliyor, kolaylaşıyor. Hak ve hakikatin, Kur'an ve iman hizmeti olan büyük bir hazine-i aliyeyi, yüksek bir hazineyi, bu omuzumuzdaki hizmet büyük bir hazine aslında. Bu hazineyi omuzlarında taşıyan zatlar, kuvvetli omuzlar altına girdikçe iftihar eder, minnettar olur, şükreder. Sakın birbirinize tenkit kapısını açmayınız. Üstad bunu çok tekrar tekrar ikaz ediyor. Birbirinize tenkit kapısını açmayınız. Tenkit edilecek şeyler kardeşlerinizden hariç dairelerde çok var. Tenkit etmek istiyorsanız dışarıda bir sürü var. Ben nasıl sizin meziyetinizle iftihar ediyorum, o meziyetlerden ben mahrum kaldıkça sizde bulunduğundan memnun oluyorum. Üstad kendi bizzat yaşayarak zaten bunları yazmış. Ve kendi yaşayışından örnek vererek sizdeki meziyetler ile ben iftihar ediyorum. Bende olmadığı, e, olmayan meziyetler özellikle kendimindir telakki ediyorum. Siz de üstadınızın nazarıyla birbirinize bakmalısınız. Adeta her biriniz ötekinin faziletlerine naşir olunuz. Birbirinizin güzel hasletlerini, faziletlerini, hizmetlerini kendiniz yapmış gibi iftihar ederek bir numune imtisal manasında paylaşınız, yayınız. Ki şahs manevi manası kuvvet bulsun. Ki Risale-i Nur hizmeti böyle inkişaf etmiştir zaten. Üstad bunları yazmış Barla talebelerine ilk dönem ve onlar da birebir bunu hayatlarına yansıtmışlar. İşte Hafız Ali abiler ve İslamköy'den ve ilk dönem bu kadar zorluklar, tazyikler, baskılar, hapisler, Ve algı operasyonları böyle püskürtülmüş. Ve Risale-i Nur böyle bir şahs-ı manevinin ihlasıyla yayılmış, bugünlere ulaşmış. Bize düşen de bugünkü muhatapları olarak Risale-i Nur'un, bugünkü nesiller olarak aynı manaları yaşamaya gayret etmek ve hizmetin en önemli güvencesi budur aslında. Bu cemaatin tesanüdü ve e, ittihadı. Allah bizleri bu tesanüt ve ittihada muvaffak kılsın diyerek e, bunu da tamamlayalım. Bir sonraki dersimizde buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.